Abdurrahim Trabzonspor'dan kiralık, Galatasaray'dan kiralık olan genç bir isim de Gökay Güney. O da stoper hattının sağında. Onun yanında tecrübeli Onur Akbay olacak. Savunma dörtlüsü bu şekilde. Bu dörtlünün önünde bir üçlü var. En geride defansa daha yakın olan İshak Çakmak. Biraz daha önde izleyeceğimiz sağda Landel, solda da Rayo olacak İspanyol oyuncu. İleri üçlüde de sağda Doğan Can Davas, solda Jonathan Del Valle ve forvet hattında bugün Lassina Traore var. Royal Hastanesi Bandırmaspor'da. Pote yedekler arasında, Torje de kadroya girdi yeni transferlerden. Bugün yedekler arasında konuk takımda, ev sahibi ekipte önemli bir eksik. Nadir Çiftçi'nin sarı kart cezası var. Ee, bildiğiniz gibi Tomane'nin sakatlığı bulunuyor. Guido Koçer, İlyas Kubilay Yavuz, Ferhat Çulcuoğlu ve Hamroun gibi, Jugurta Hamroun gibi isimler de Yılport Samsunspor'da bugün yedekler arasında olacak. Bu karşılaşmada E, bu durum tabii ki birinin lehine birinin aleyhine e, bozulacak. Belki de bir beraberlik çıkacak. Direnç Tonusluoğlu maçlarında en az dört gol atılıyor. İkisinde altı gol, üçünde dört gol vardı. Bakalım bu maçta yine o şekilde bol gollü geçecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Bandırmaspor'da da Rahmi Anıl Başaran'ın kırmızı kart cezalısı olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Artık son kontroller ve ilk düdük Yılport Samsunspor Royal Hastanesi Bandırmaspor maçı başlıyor. Topu alan Matias Coureur, Martinikli oyuncu sağına bıraktı. Yasin. Daha da sağa Caner. Kaptanın ortasını yaptı. Penaltı noktasına doğru kafa vuruşu, atak sürüyor. Keremcan, Burak, Burak Çalık. Burak arka direğe mükemmel bir gol. Harika bir gol. Doğum gününde kendine bu hediyeyi veriyor ve taraftarlarına da müthiş bir gol. Akıl dolu vurdu. bir sıfır önde Yılport Samsunspor. Burak Çalık enfes bir gol. Harika bir ayak içi. altıncı dakika Yılport Samsunspor bir sıfır önde. Gol Burak Çalık. İşte Gökhan Geylani gerçekten nefis vurdu topa. Dördüncü golünü attı T F F birinci Lig'de. İşte bakın burada Keremcan'ın pası. Baktı böyle içeriye. Harika, müthiş bir ayak içi. bir sıfır önde Yılport Samsunspor. Burak Çalık akıl dolu, nefis bir ayak içi. bir sıfır öne geçti bu golle ev sahibi ekip. Zorlu maçta golü erken buldu Yılport Samsunspor.
Yasin orta geldi. Kaleci Gökhan. Onur ceza sahasında yerde. Oyun devam ediyor. Kalktı Onur. Savicevic. Gökhan Karadeniz. Ortasını yaptı. İyi yere. Savunmada Onur. Atak sürüyor. Burak. Burak orta kafa vuruşu. Uzaklaşmadı top. İki oyuncu birlikte vurdu. Top dışarı gitti. Çok ilginç. Coureur ve Gökhan Karadeniz. Bandırmaspor kalesini. Bakın burada hani Tsubasa çizgi filminde iki karakterin birlikte vurduğu şutlar vardır. Ona benzer şekilde top dışarı gitti. Bandırmaspor'da Orhan Ovacıklı orada arkadaşı Gökay'ın yanında. Gökay Güney bir küçük sakatlık geçirdi. İlk gol gerçekten harika. Müthiş bir ayak içi, akıl dolu bir vuruş. Burak Çalık bir sıfır öne geçti Bandırmaspor. Ardından Rayon'un kullandığı köşe vuruşu. Orada Orhan kafayı vurdu. Direğe çarpan top ağlarla buluşmadı ama çizgiyi geçti. Bu müdahalesi içeride dedi yardımcı hakem Nurullah'ın ve bir birlik denge geldi maça. altı ve onuncu dakikalardaki golleri hatırladık. Güney, Landel, Del Valle, Keremcan orada, Del Valle ayakta kaldı, sıyrıldı. Avantajı bıraktı maçın hakemi Jonathan Del Valle. Sağ kanada pası. Ata Orhan katıldı. Ceza sahasında karşı karşıya, top yan ağlarda. Orhan Ovacıklı yine gole yaklaştı onunla Bandırmaspor. Orhan müthiş bindirdi. Savunmadan çıktı geldi bakın. Bu pas sağ açığı değil, sağ bekiyle pozisyon buldu bu atakta. Bandırmaspor top yan ağlarda. Orhan Ovacıklı topuna müdahale. Savicevic. Savicevic şimdi bıraktı sol kanada. Keremcan. Ceza sahası kalabalık. Orta geldi. Savunma vurdu kafayı. Üç oyuncu yerde Bandırmaspor'da. Uzaktan vuruş Gökhan ve korner. Cece vurdu. Gökhan Değirmenci kornere çeldi. Ceza sahasında Bandırmaspor'da üç oyuncu bir anda yerde kaldı. Gidemedi Orhan. Keremcan'ın pası. Coureur. Coureur şimdi Keremcan'la oynadı. Keremcan Akyüz.
C C, Savicevic Taha'dan kurtardı. Avantajı bıraktı hakem. Savicevic kaleye sokuluyor. Pası, vuruş, direkten döndü Coureur. Atak sürüyor. Burak vurdu bu kez, top dışarıda. Yılport Samsunspor gole çok yaklaştı. Matias Coureur. Top direkten döndü. altmış birinci dakikada ikinci gole çok yaklaştı Samsunspor. Savicevic iyi taşıdı. Pası da güzel. Coureur'ün vuruşunda top direkten döndü. Sonrasında Burak Çalık out. Hatalı. Torje şimdi dört oyuncuyla geliyor Bandırmaspor. Torje pası Landel'e. Michel Landel ceza sahasında, top dışarıda. Landel. Karşılıklı pozisyonlar. Coureur'ün direkten dönen şutundan iki dakika sonra Bandırmaspor geldi bu kez. Torje'nin ara pası. Landel çaprazdan vuruşunda top dışarı çıktı. Maçta tempo arttı bu bölümde. C C hızlı geçti orta sahayı. Pası Coureur aldı önüne, bir çalım daha. Vuruşu direkten döndü. Bir direk daha. Gökhan ve direk, atak sürüyor. Keremcan'ın ortası. Torje vurdu kafayı. Yalçın'ın Landel'e faulü. Bu da öncesinde Coureur'ün Onur'dan güzel kurtarışı. Gökhan'ın müdahalesi var. Top direkten döndü. İşte böyle iki çalımı Onur'a. Sonrasında Gökhan Coureur için üç dakika arayla iki kez şanssız an. C C. Kubilay. Pası ceza sahasına, iyi yere vuruş, top dışarı gitti. Samsunspor yetmişinci dakikada gole çok yaklaştı. Yasin Öztekin, Kubilay'ın savunma arkasına iyi topu. Yasin'in vuruşu iyi değil. Top dışarı gidiyor. İşte Kubilay oyuna girdikten sonra ilk dakikada kalitesini gösterdi. Bu pası Yasin iyi bir vuruş yapamıyor. Torje, Kubilay. Kubilay kazandı topu. C C. Samsunspor'un baskısı. Yasin. Kubilay. Kubilay kaleyi düşündü ve mükemmel gol. Kubilay Yavuz. yetmiş dördüncü dakika. Harika bir gol. Kubilay oyuna girdi. Maçın seyrini değiştirdi. Ertuğrul Sağlam görüntüde. Yılport Samsunspor yeniden öne geçiyor. Kubilay Yavuz dördüncü golünü attı.
Sol ayağıyla vurdu. Seken top. Gökhan uzandı. Top ağlara gitti. Kubilay pozisyonu da böyle kendisi başlattı. Topu rakibinden kazanarak. Ve sonrasında Yasin ona bıraktı. Bakın burada kaleye böyle baktı. Sonrasında vuruşu, seken top. Gökhan uzandı. Direkt dibinden topu ağlara gitti. Kubilay Yavuz'la Yılport Samsunspor yetmiş dörtte yeniden öne geçiyor. Harika bir gol. T F F birinci Lig'de dördüncü golü yirmi altı yaşındaki İlyas Kubilay Yavuz'un. İşte bir arkadaşını bulamadı. Şimdi Torje ceza sahasına doğru doldurdu. Orhan. Orhan Ovacıklı bekledi. Yeniden Torje. Orhan sol ayağıyla ortası. Arkaya sekti top. Erkam. Guido Koçer iyi aldı önüne. Guido Koçer. Şimdi Samsunspor için üçüncü gol şansı. Hamroun pasını aktardı. Vuruş ve gol! Üçüncü kez direğe takılmıyor Coureur. Bu kez topu ağlara gönderiyor. doksan artı dört. Samsunspor üç puana uzanıyor bu golle. Farkı ikiye çıkaran, maçı bitiren gol Matias Coureur'den. İki topu direkten dönmüştü. Ama bu kez T F F birinci Lig'de Samsunspor'la ilk golünü atıyor Coureur. Guido Koçer. Golde onun payı çok büyük. Önüne harika aldı. Hamrun'a bıraktı. Hamrun'dan da içeriye Coureur ve Gökhan'ı mağlup ediyor bu kez. Farkı ikiye çıkarıyor Yılport Samsunspor. Coureur iki kez direğe takılmıştı. Bu kez topu ağlara gönderdi. T F F birinci Lig'deki ilk golünü attı. Ve takımını rahatlatan golü o kaydediyor. T F F birinci Lig'de ilk üç maçı üç bir bitmişti. altıncı maçında da skor yine üç bir. Yılport Samsunspor, Royal Hastanesi Bandırmaspor'u üç bir mağlup ediyor.